Elazığ'da iki buçuk yıl boyunca Emniyet Müdürlüğü görevini yürüten birinci sınıf Emniyet Müdürü merhum Nihat İşlek için İstanbul Bayrampaşa Camii'nde cenaze töreni düzenlendi. Bürokrat, iş, siyaset camiasından çok sayıda ismin katıldığı cenaze töreninde Emniyet Müdürü Nihat İşlek'in eşi Muradiye İşlek gözyaşlarına hakim olamadı.
Çok dua ettim ama yapamadım. Olmadı. Eşinin ardından bu cümleleri sarf etti. Gözü yaşlı bir şekilde. En acı vedalardan birini yaşadı. Elazığ'da yedi Ocak iki bin on dört ila yirmi iki Ağustos iki bin on altı tarihleri arasında Emniyet Müdürlüğü görevini yürüten ve kanserle mücadelesine yenik düşen Emniyet Genel Müdürlüğü Teftiş Kurulu Başkanı Nihat İşlek için İstanbul Bayrampaşa Merkez Camisi'nde cenaze töreni düzenlendi. Cenaze törenine Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, Osmaniye Eski Valisi Celalettin Cerrah, İstanbul Emniyet Müdürü Mustafa Çalışkan, Bayrampaşa Belediye Başkanı Atilla Aydiner, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, Elazığ Dernekler Federasyonu Başkanı Faik İçmeli, Elazığ Eski Emniyet Müdürü Engin Aksan, emniyet mensupları, bürokratlar ve çok sayıda vatandaş katıldı. Merhum Emniyet Müdürü Nihat İşlek'in taziyelerini ise İşlek'in çocukları Kaan ve Nazmi Yiğit İşlek'le kardeşleri Hakan ve Gökhan İşlek kabul etti.
Müsait değil. Teşekkür ediyorum.
Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu'nun eşi Sevcan Zorluoğlu, Emniyet Müdürü merhum Nihat İşlek'in eşi Muradiye İşlek'i tören boyunca yalnız bırakmadı. Cenaze töreni öncesinde açıklama yapan Elazığ Valisi Murat Zorluoğlu, merhum Nihat İşlek'in çocukla çocuk, büyükle büyük olduğunu belirtti ve ailesine başsağlığı diledi.
Beraber çalıştığımız mesai arkadaşımızdı Nihat Bey. Hakikaten güler yüzüyle, yardımsever kişiliğiyle, sevecen kişiliğiyle, çocukla çocuk, büyükle büyük, yaşlıyla yaşlı olan şahsiyetiyle Elazığ'da herkesin gönlünde kalp ve taht kurmuş bir kamu görevlisiydi, bir emniyet müdürüydü. Biz de çalışırken son derece iyi ilişkiler içerisinde ve hakikaten başarılı bir dönem geçirdi. Ancak rahatsızlığı nedeniyle malum birkaç ay önce tayini çıkmış idi. Maalesef bu rahatsızlığı ilerledi ve bugün bu gece kaybettik Nihat Bey'i. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Kabri nur, mekanı cennet olsun.
İki tane evladı var. Allah onlara uzun ömürler nasip eylesin. Eşine, geride kalanlarına sabırlar Mevlam nasip eylesin.
Uzun süre boyunca birlikte çalıştıklarını belirten Osmaniye eski valisi ve eski İstanbul Emniyet Müdürü Celalettin Cerrah, Elazığlıların başı sağ olsun dedi.
Elazığ'da değil, ben de uzun süre görev yaptı rahmetli. Benimle beraber dördüncü sınıf müdür olarak bendeydi. Hatta bu ilçede de ilçe müdürlüğü var, pasaport müdürlüğü var, trafik müdürlüğü var. Ee, yani sevdiğim bir arkadaşımdı. Ama e, Allah sevdiklerini daha çabuk yanına alıyor demek ki. Allah gani gani rahmet eylesin. Bundan sonra yapacağımız ancak dua etmek. Elazığ'da güzel görevler yaptı ama rahatsızlandığından dolayı biliyorsunuz görevden alındı. Onu basın yanlış e, intikal ettirdi, o patlamadan dolayı sanki görevden alınıyormuş gibi. O da tabii üzdü, bizleri üzdü. Rahatsızlığından dolayı görevden alınmıştı. Allah gani gani rahmet eylesin. Elazığlı hemşerilerimin de başı sağ olsun.
Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı İdris Alan, merhum Nihat İşlek'in Elazığ'da çok sevildiğini belirtti.
Yani Elazığ'ımızın başı sağ olsun diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Nihat İşlek Müdürüm hakikaten de Elazığ'da sevilen, sayılan, inançlı, imanlı, Allah'ın imanlı, peygamberini, vatanını seven bir insandı. Maalesef işte bir hastalığa yakalandı. Tedavi oldu, kurtulamadı, Hakk'ın rahmetine kavuştu. Biz kendisinden razıyız. Allah da kendisinden razı olsun. Allah gani gani rahmet eylesin. Allah kederli ailesine başsağlığı versin. Emniyet camiamıza başsağlığı diliyorum. Diyecek hiçbir şey yok. Yani takdir ilahi böyle. Allah ailesine sabır versin diyorum.
Daha sonra merhum İşlek için cenaze törenine geçildi.
Cenab-ı Hak kılmış olduğumuz öğlen namazını kabul eylesin. Günahlarını affeylesin. Kusurlarını mağfur, ayıplarını mesrur eylesin. İyi amellerini yolculuklarında, kuvvet amellerini kendilerine arkadaş eylesin.
Son kez helallik alındı ve cenaze namazı kılındı.
Helal edin. Helal olsun. Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, arkadaşlık, komşuluk, ahirete müteallik olan haklarınızı lütfen son defa helal edin. Helal olsun. Allah hepinizden razı olsun.
Merhum Emniyet Müdürü Nihat İşlek, öğlen namazına müteakip kılınan cenaze namazının ardından memleketi Tekirdağ'da toprağa verildi. Televizyonumuz olarak merhum Emniyet Müdürümüz Nihat İşlek'e Allah'tan rahmet, kederli İşlek ailesine, yakınlarına ve Elazığ kamuoyuna başsağlığı dileriz.